Bugün çok farklı bir şekilde geldim arkadaşlar. Gerçi saklamam imkansız gördüğünüz gibi. Böyle bir şey ayarladım. Evdeki televizyonu gasp ettim. Getirdim buraya koydum. Dedim şöyle güzel bir şey olsun. Sonra kendi fotoğrafımı koydum. Böyle parlıyor falan filan bir şeyler oluyor. İyi gibi oldu. Bundan sonra size boş duvar izletmeyeceğim arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz. Video çekerken de artık işi gücü bırakacağız. Bunu seyredeceğiz. Güzel olmadı mı ama benim çok hoşuma gitti gerçekten. Geldiği zaman da şu köşeye de tam şuraya şöyle 100.000 abone plaketini koyduğumu düşün.
Aman Allah'ım.
Çok mükemmel olacak inşallah. Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte POU'nun gizemlerini çözüyoruz. Pou şortunu paylaştıktan sonra yorumlarda birçok şey görmeye başladım. Çok fazla şey görmeye başladım. Yani gizeminden tut, yok bardak tutmasından, yok bardak kaldırmasından, yok şişe indirme falan filan. Yok işte bokların hepsini toplarsan farklı bir son olurmuş da şöyle de böyle de. Oho. Onların hepsini bugün deneyeceğiz. Hepsini bugün yapmaya çalışacağız. O zaman lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. O yorumlardan da birkaç tanesini bulursam yapılan yorumlardan şöyle sağa sola köşelere bir yerlere bırakırım ben onları. Sen kafanı yorma yani. O yorumları yapanları şöyle bir yerlere atarım.
Kral abim eyvallah abim.
Şimdi bu kardeşimiz sıkıntılı bir kardeş.
Ne oluyorsun kardeşim la?
Bununla hiç işimiz yok bizim. Bununla uğraşmayacağız. Biz buranın gizemlerini çözeceğiz. Benim ilk öğrendiğim gizem bunu götürüp şunun içine atmaktı. Bak bok da var orada. Bunu bunun içine atacağım, atabilirsem. Abicim girsene içine. Bunu bunun içine attığım zaman sıkı bir tuvalet çıkıyor bak buradan.
Yeter ne lan?
Bir anahtar veriyor bana. Aldım mı anahtarı, alamadım mı? Onu bilmiyorum işte. Aa, bu arada boku da aldım yanlışlıkla.
Nasıl ya?
Bu anahtar nerenin olabilir? Çıkış kapısı? Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir anahtar yok. Burada başka neresi vardı kilitli olan? Başka kilitli bir yer yoktu herhalde ya. Hayır, başka kilitli bir yer yoktu. Şimdi bir bok daha vardı. Şurada bir yerde bir bok daha vardı. Buldum bak bu boku. Bunu da aldık. 9 tane bulduğumuz zaman kaçabiliyorsun abi diyorlardı. Bir bok da şurada buldum bak. Başka nerede bok var? Her yerde bok var. Bu ne abi?
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Şunun altında falan yok. Kalmadı oğlum, kalmadı. Bok kalmadı. Ya böyle de çok tuhaf oluyor ya. Ney? Bu ne lan? Dolaptan bir şey çıktı. Ya ben bir şeyler alıyorum ama nereye gidiyor ya? Bunları nasıl kullanacağız? Katana falan çektim herhalde elime. Oğlum onu alsam elime öldürürdüm şunu ya. Lan Pou! Oğlum elime alabiliyorum. Şimdi kaç tane bok buldum lan ben? Bayağı bir bok buldum herhalde. Bu bokları bulup da kaçamazsam var ya. Sizi var ya sizi. Şimdi diğer boklar nerede oğlum? Ha bir de bok. Abi bardak falan var diyorlardı. Bardak tamam. Abi bokun birini daha buldum. Buradan bardağa su dolduracağız. Suyu da dolaba atacağız. Öyle diyordu biri. Abi nasıl koyacağım işte? Sıkıntı burada. Nasıl koyacağım? Her şeyi anlattınız, her şeyi söylediniz. Bunu niye söylemediniz? Abi şu şekilde yapacaksın, abi bu şekilde yapacaksın diye. Bu bunun olmuyor. Pizza atabiliyoruz mu içine, olmuyor. Bardağı aldık. Bardak kayboldu. Allah'ım çıldıracağım.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şunu beslesem acaba level ilerledikçe mi verir o şeyleri de bana? Al bakayım lan. Ye ye.
Amına oğlu.
Boğazında kalsın. Al bakayım al. Gel seni bir de çimdireyim şöyle bir güzel. Bir güzel sana bir duş aldıralım. Sen şurada dur. Başka gizemli bir şeyler var mı onlara bakıyorum. Artık böyle şeylere dikkat etmek lazım yani. Anlayabiliyor musun Pou?
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun.
Her yeri pislik bunun ya. Gel lan dur tamam. Şimdi seni yıkayacağız. Tamam tertemiz oldun. Şimdi sana bir de ilaç basalım. Dön lan arkana, inne vuracağım. Neyse al hadi al. Buna top oynatacağız. Oğlum top oynatacağız da şimdi bir dakika. Şimdi görevleri falan tamamlamış olup yanlışlıkla bir önceki şeyin muhabbetine dönmesin bak sonra. Gerçi burada başka gidecek yapacak hiçbir yer kalmadı ki. Bu bokların devamı nerede o zaman? Hani 9 tane bok bulunca bir şey oluyordu. Ha bir tane daha buldum, 5 oldu. 5 oldu. Başka nerede olabilir? Saklıyorlar demek ki sağa sola. Her yere bakmam lazım. Şuradan ne güzel katanayı aldım. Onun götüne sokacağım.
Nazlı hey hey.
Ama işte olmuyor. Bazı şeyler el vermiyor bunları yapmaya. Sen orada topunla oyna babuş. Biz hemen işimizi halledip çıkacağız. Sen kafanı yorma. Abi bu bokların devamı nerede? 3 tane bok kaldı ya. Bunun içine bir malzeme daha atsam nasıl olur? Gel lan gel. Yok bu gitmiyor içine. Sabunu atsam içine. Yine hiçbir şey olmadı. İlla Po ile ilgileneceğim değil mi? İlla onun söylediklerini yapacağım. Allah'ım ya Rabbim ya al. Al sana top. Gel gel. Al. Al lan sana top. Ver. Doymadın mı? Al top. Al.
Yeter yeter.
Tamam, sen uyutalım şimdi. Sen uyu da ben içinden geçeceğim senin, bekle sen. Şimdi uyku uyumamız lazım. Güzel bir uyku çekelim. Ne bakıyorsun lan? Gevşek.
Derdi ne yani? Derdi ne?
Hayırdır oğlum, bu niye böyle bir tepkiyle beni uyandırdı ki? Aa, kapı çaldı. Ya illa Po'yu mu getirmem lazım? Gel lan buraya. Sensiz açamıyorum kapıyı. Saçmalığa bak. Kim geldi? Aa sen mi geldin? Oo kanki. Hoş geldin kanki. Dur lan. Bunu buzluğa atamaz mıyım? Bir dakika, bunu buzluğa bırak. Ne ya? Buzluğa kilitledim kankini. Ne yapabileceksin şimdi? Seni de onun yanına koyayım mı? Dur. Dur lan dur. Seni de aşağı koyacağım. Sığmıyor ki öküz. Öküz sığmıyor buraya. Çık lan. Senin keyfin yerinde mi? Al. Veremiyorum dur. Al ye. Al ye. Tamam sen orada dur hadi baba. Şimdi burada yanlış bir şeyler var abi. Bak gerçekten yanlış bir şeyler var. Bu bokların devamı nerede? Göt kadar yerde dönüyorum dolaşıyorum, bir türlü boklar çıkmıyor nerede olduğu ya. Tavanda falan olabilir mi lan acaba? Tavana hiç bakmıyorum. Ama tavanda da olamaz ya. Tutup tavana da sıçmış olamazlar yani. Benim bunlarla ilgilenmem lazım. O bardak muhabbetini de denedim, o da olmadı bak. Dolandırıldık abi, anca dolandırılıyoruz ya. Vallahi dolandırılıyoruz ya. Top oynamak istiyorlar bir de ya. Sana yemek kalmadı kardeş, bitti bu kadar. Aa şurada bir şey var. Aa domates kalmış lan bir tane. İkinizi de oraya bırakacağım, siz topla oynayın tamam mı? Ben de ne bir sıkıntı var onları çözmem lazım. Benim onları halletmem lazım. Zıplamam da yok. Zıplamasız korku oyunu olur mu abi? Ne oldu lan, beni burada bekliyorsun? Hayırdır? Ben sana yatıp uyuyacaksın demedim mi? Saat kaç olmuş? Abi sorumluluklarınızı bilin ya. Her şeyi ben mi yapacağım ya? Oğlum Po'yu yatırdım ya, daha nasıl yatırayım? Bu başka bir şey diyor. Bu başka bir şey söylüyor. Bir kağıt var lan burada. Dear father, I left the...
Aa, Paulina yazmış. Oğlum bu işte bir iş var. Bak bu işin içinde bir iş var. Bunları dolaba koymam lazım öncelikle. Dolaba koydum. Şimdi bu bardak nereye gitti? Güzel soru. Bu bardak nereye gitmiş olabilir? Az önce bir şey çıktı, göremedim. Yok abi, bu bardak piyasada yok. Paulina da bizi terk etti zaten. Terk etti gitti. Kaderimize bıraktı bizi. Şerefsizmiş yani. Onunla yola gidilmez, onu anladık. Ne oluyor oğlum, o ses neydi? Yine yaptın yapacağını değil mi? Yine yaptın yapacağını değil mi? Sana diyorum ki 50 kere diyorum. Oğlum surata bak. Sana 50 kere diyorum ya, yerinde dur. Bir rahat dur. Sen şurada dur lan. Ya ben şimdi burayı açarsam bu mal gelecek ya. Vallahi gelecek. Benim bok falan bulmam lazım. Ben bok ayıklamam lazım. Yani gitmek istiyorum ben bir an önce ya. Ama bu arada pizzacının numarasını da yazmışlar. Oğlum pizzacının üstünde şey var lan. Bir tane flash var. Hızlı koşan adam, bir de şey var. Bu Resident Evil'da oynuyordu herhalde. Resident Evil karakteri var. Kaçamıyor muyum şimdi? Yok. Bu sefer kaçamıyoruz. Buralarda da zaten yapacak hiçbir şey yok. Şu şerefsiz bize anahtarı gösterdi. Ondan sonra kayboldu gitti. Mecbur buraya gireceğiz o zaman. Mecbur burada Paulina'yı göreceğiz. Arkamızdan da işte bu geliyor. Bu geliyor işte. Sıkıntı burada. Bu geliyor basmaya. Ayaklarımı kopartmış. Ananı. Ananı! Ayaklarımı kaybettim. Ayaklarımı kaybettim ya. Al. Po ben oldum.
Ay anası.
Ver kardeş ver. Ben bir türlü çözemedim. Hani oğlum bu oyunun bir sürü sonu vardı. Götür lan beni. Bu oyunun hiç sonu yok anasını satayım. Bak her şeyi dökmüş yerli yerinden dökmüş ya. Şimdi numarayı aldık. Beni tekrar uykuya götür, tamam mı? Ben uykuya götürürsen ben gideceğim orada telefondan hemen lelelelelele yapacağım şimdi.
Salak yemin ederim.
Tamam mı? Hemen şuradan bir lülülü yapalım. Niye olmuyor oğlum lülülü? Oğlum niye telefonu kullanamıyorum? Telefon şuradaydı işte. İlla top sahasına mı gideceğiz? Gel lan buraya. Niye öyle geldin? Oğlum ben tablet elime alamıyorum. Aha aldım lan. Bir an dedim ne oluyor? Götür beni. Yemeğe götürme. Beni şeye götür. La futbola götür, futbola. Orada işimiz yok. Şimdi bizim bu arabayı tamir etmemiz lazım. Hayırlı işler. Nasıl yaparız? Bir dakika, bu top burada dursun. Sen beni banyoya götürsene. Banyoda akü mü vardı? Ne vardı? Öyle bir şey vardı. Onu alıp gelmem lazım önce. Ha, teker teker. Teker buradaydı. Teker aldık. Şimdi beni tekrardan arabanın oraya götür kardeş. Benim bunu götürüp bırakmam lazım. Yerine bunu bıraktıktan sonra da diğerini gidip alacağız. Bak bütün dediğiniz şeyleri denedik. Bardağı aldık, olmadı. Bokları topladık, olmadı. En son bu kibrit muhabbeti vardı. Kibriti de deneyeceğim. Bu da olmazsa ben burayı terk ederim. Aküyü de alayım. Beni götürür müsün? Aman aman aman, akümüzü atmayalım. Akümüzü atmayalım. Hadi götür beni kardeş. Şimdi sen beni buraya getirdin ya. Ben top atacağım, sen oynayacaksın, sen keyfine bakacaksın, tamam mı? Bütün plan bu kadar. Oğlum bir yere götürme beni, götürme. Ya beni geri aldığın yere bırakır mısın? Beni geri aldığın yere bırakır mısın? Lan buraya bırakacaksın ya. Abi sorunlu musun? Yürüyemiyorum ben ha. Ben bir sakatım, bana hizmet etmek zorundasın. Hizmet edeceksin bana. Nereye götürüyorsun oğlum beni? Ben uykuya gitmek istemiyorum. Ya topun peşine gidiyor ya. Topuna sıçayım seni. Şuraya getir de bırak beni artık. Allah hep tabelanın yüzüne oluyor. Elim yanlışlıkla çarpıyor. Git lan, git de top al da gel hadi. Ne bakıyorsun öyle mal mal? Top almaya git. Hemen yap arabayı tamir et. Hemen tamir et, hemen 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 hemen. Buradan uzaklaşıp kaçmam lazım. Aa Mehmet erken dönmüşsün.
Ver topu ver. Çekil önünden. Bir daha atacağım şimdi. Ya sana önünden çekil dedim. Git lan. Git al da gel. Ama önce beni şeye bırakman lazım oğlum senin. Önce beni şeye bırakman lazım. Dur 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 dur. Ya ver tamam, ver topu ver. Önce beni uyku tarafına götür. Benim pizzacıyı aramam lazım. Pizzacıyı arayacağım ondan sonra. Aranıyor diyor. Aranır mı? Tamam arandı. 30 dakika sonra geliyor diyor. Lan gel lan buraya. Beni şeye götür. Futbol sahasına götür beni. Arabanın yanına götür. Tamam beni burada indir. Şimdi sen topu al da git. Al ve git topu kardeşim. Lan bana nereye çarpıyorsun oğlum? Hemen kaç. Hemen kaç. Abi adam kapıya... Ananı ne oluyor oğlum? Aç kapıyı, aç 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 aç. Aç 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 hemen. Nerede bu? Nerede bu? Lan Pou. Nereye kayboldun oğlum? Abi Pou kayıp bu seferde. Her seferinde burada olan adam yok ananı. Oha oğlum, arabayı kafama çaldı adam. Hemen bin. Bin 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 bin. Mutfağa gireceğiz, tamam mı? Mutfağa girip orada kibrit varmış. Kibrit alacağız. Kibritle ocağa yakacağız. Ocağa yakıp ateşe vereceğiz. Öyleymiş yani. Ulan nasıl bir olaysa bilmiyorum yani. Bayağı bir uzun. Şurada bir yerdeydi sanırım. Geldi bu, geldi. Dur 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 dur. Dur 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 gelme. Abi nasıl bu kadar hızlı gelebiliyorsun ya? Set dediğine göre acaba ocaktan mı bahsediyor? Mesela şuralarda alabileceğim bir şeyler var mı? Oğlum o zaman ben her türlü o ocağa, önce ocağa tıklayacağım yani. Herhalde. Bilmiyorum ki. Dur bir dakika. Önce ocağa gideyim. Ya yalnız bu şerefsiz de benim tam arkamda ya. Ya abi o taraf gelinecek yer mi? Bir sürü gelecek yer var. Niye oradan gelirsin ki? Ananı sıkıştırdı beni. Aa ne? Oyunu baga soktum. Oha! Ne? Üstünden geçtim oğlum. Ananı. Seni duvara çalarım çocuk. Seni gerçekten duvara çalarım şimdi. Açtım ocağı. Ocağa başka yapacak bir şey yok bak ocakta görüyorsun. Kibriti alıyorum ve kibriti ateşe vereceğim ama nasıl ateşe vereceğim? Abi motor sıkışıyor, araba sıkışıyor. Aa! Oğlum evi yaktım, ben nasıl dışarı çıktım? Bir anda spamlandım dışarı anasını satayım. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Oyun böyleymiş demek ki lan. Yarım saat uğraştım lan şu bir kibriti yere atmaya, yarım saat uğraştım. Ve kibrit hala elimde yanmaya devam ediyor. Thanks for playing. Ben teşekkür ederim oynadığımız için. Evet arkadaşlar, oyunun sonunu gördük ama kibritli sonunu gördük. Diğer sonları söylediğiniz sonları bulamadım, yapamadım. Yani bok topla abi dediniz, başka bir son oluyor dediniz. 5 tane 6 taneden fazla çıkmadı herhalde. Ondan sonra bardak dediniz. Bardak buz muhabbeti vardı, onu denedim, o da olmadı. Bardak kayboldu. Bir de katana bıçak geldi elimize, o da nereye gitti o da belli değil. Değişikti yani. Ama yine de oyunu bitirdik, en azından söylediğiniz gibi bulabildik yani, en azından sonunu görebildik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.